Hikaye çok acıklı. Biraz sosyal medyaya mı takılsam? Ama kimse çevrim içi değil. Ah, kendimi çok yalnız hissediyorum. Ben şimdi ne yapacağım? Oo, şu kızlara bak. Bunu saçına nasıl yapıyor? Ah, ben de aynen bebeğime benzemek istiyorum. Ve bütün iş kaşlarla başlıyor. Kaşların üstünü tamamen dolduruyoruz. Sonra sıra pırıl pırıl farda. Farı göz kapağının en üstüne kadar sürüyoruz. Hepsini yedirip karıştırıyoruz. Sonra üstüne biraz beyaz ekliyoruz. Aslında bundan biraz daha kalın olması gerek. Şu müthiş parıltıya bakın. Sonra derinleştirmek için kahverengi sürüyoruz. Ve bunları birbirine yediriyoruz tabii. Birbirine ne güzel uyduğunu görüyor musunuz? Ama daha işimiz bitmedi. Gözleri siyah göz kalemiyle çiziyoruz. Sonra altına da biraz sürüyoruz. Daha sonra çizgiyi böyle uzatıyoruz. Bak nasıl kirpik gibi gözüküyor. Şimdi sıra konturda. Sonra süngerle cilde yediriyoruz. Böyle devam ediyoruz. Şimdi yanaklara biraz allık sürüyoruz. Tada! Şimdi dudakların kenarlarını hafifçe boyuyoruz. Bunu güzel bir gül rengiyle karıştırıyoruz. Dudakların kenarlarını bu efektle dışarı uzatıyoruz. İşte burası bebeğe benzeyeceğin kısım. Ah, çok şeker oldu. İşte bitti. Bu canlı bebeğin biraz ilgiye ihtiyacı var. Ah, selam herkese. Şimdi videoya başlasak mı? Bunu izlemek çok daha eğlenceli olacak. Ah, daha kahve ister misin canım Cheryl? Uyuya mı kalmış? Belki biraz kurulmaya ihtiyacı vardır. Hadi uyan bakalım uykucu. Ah, yardım için teşekkürler. Şimdi hareket edebiliyorum. Ve şu izleyen bir sürü insana bak. İşte şimdi oldu. Merhaba. Pekala, sanırım dondurma tezgahım hazır. Ah, şuna da bak. Ha? O ne öyle dik dik bakıyor? Hey dondurma, gel vatandaş. Evet, işte dondurmanız. Teşekkürler ve afiyet olsun. Dondurmalar taze ve leziz. Sadece bugüne özel. Evet, dondurmam büyük başarı kazandı. Size bir tane, size de ve size de. Ne? Şimdiden bu kadar para kazanmış olmasına inanamıyorum. Hey, dondurmalarım var, lezzetliler. Niye kimse benden dondurma almıyor? Çok leziz. Bir dakika.
Belki de görünümüm yüzündendir. Pekala, göz rengimle başlıyorum. Sanırım mavi seçeceğim. Şimdi de dondurma külahlarından birini kullanacağım. Külahın çevresini çizdim. Şimdi kağıt mendil ve sıvı lateks gerekli. Mendili buruşturuyorum ve latekse batırıyorum. Şimdi çizdiğim dairenin etrafını kaplıyorum. Bütün daireyi kaplamalı. İşte bitti. Şimdi külahı tekrar alıyorum ve onun çevresini çizdiğim yere yerleştiriyorum. Pekala, şimdi beyaz kalemi yüzüme sürüyorum. Dudaklarıma ve çeneme kadar. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi pembe boya ve fırçaları alalım. Kağıdı boyuyorum ve işte kurudu. Kağıdın tamamını boyadıktan sonra yüzümü boyamaya geçiyorum. Bitti. Peki sırada ne var dersin? Süs şekerleri. Onları külahın ve boyanın üstüne serpiyorum. Dudaklarımı ve göz kapaklarımı da kaplıyorum. Ve şimdi bitti. Sanki yüzümde erimiş bir külah dondurma var gibi duruyor. Şimdi dondurma satmaya geri dönelim. Dondurma, dondurmam kaymak. Vay canına, şu kıza bak. Dondurmamı kesinlikle ondan alacağım. Oh, makyajın müthiş. Teşekkürler, işte dondurman. Bana da lütfen bir külah dondurma. Oo, bu dondurma çok leziz. Oh, bu ne ya? Bunu ben de yapabilirim. İşte bak. Bu nasıl? Bu daha sıkıcı olamazdı. İşte bu yüzden buna pamuk helva tuğlası diyorum. Şubat'a doğru satışlar bayağı arttı. İçlerinden biri beni dinliyor mu acaba? Onda beş mi? Hmm, buldum. Yüzü beyaz makyaj kalemiyle ortadan bölüyoruz. Sonra alına geçiyoruz. Şimdi en üstteki bölümü beyaz boyayla dolduruyoruz. Bu birkaç dakika alabilir ve belki birkaç kat gerekebilir. Sonra alttaki bölüme geçiyoruz. Ve şimdi eğlence başlıyor. Hadi bakalım. Bir tarafa pembe, diğer tarafa mavi sürüyoruz. Sarıyla da burnun yanlarını boyuyoruz. Boyuna kadar renkleri birbirine karıştırıyoruz. Harika. Şimdi fırçanın üstüne biraz beyaz renk alıp minik şirin bulutlar yapıyoruz. Bulutlar farklı boyutlarda olabilir. Boynu unutmuyoruz. Dudakları da parlattık mı işimiz harika şekilde bitiyor. Güzel olmadı mı? Kirpikleri böyle sade bırakacağımı düşünmedin herhalde, değil mi? Vay canına, bu beyaz kontak lensler çok müthiş görünüyor. Şimdi <laughs> devam edebilir miyiz? Vay canına, bunu görmen lazım. Harika olmuş. Neyse ki bir şey ilginizi çekti. Şimdi bunların bir sürüsü geliyor. Hadi gelsin bakalım.
Müthiş bir lezzet. Hmm. En tatlıdan daha tatlı. Ee, aa, ne? Bu müthiş. Anne bak. İnanılmazmış. Of ya, keşke gerçek bir uzaylıyla karşılaşabilseydim. Gözlem yapmaya ve bir şeyler bulmaya çalışmaya devam etmeliyim. Şu müthiş ayakkabılarıma bak. Kusura bakma, şu anda bilimle uğraşıyorum. Dur bir dakika, dikkatini çekmek için ne yapacağımı buldum. Pekala, makyaj dönüşümüm başlasın. Gözlerimin çevresini çizerek başlıyorum. Aynısını öbür gözüme de yapıyorum. Pekala, böyle iyi. Şimdi biraz siyah. Çizdiğim şekillerin içini daha fazla siyahla dolduruyorum. Kaşlarımı kapamayı unutmayayım. Ama göz kapaklarıma henüz bir şey yapmıyorum. Çünkü orası için fırça yerine kalem kullanacağım. Sırada tabii ki yeşil var. Kalan bütün cildimi bu renge boyuyorum. Dudaklarımı da boyamalıyım. Ve tabii ki saçlarımı da, her yer yeşil olmalı. Siyah kısımların kenarlarını boyamak için de ince bir fırça gerekli. Şimdi de kontür için daha koyu yeşil kullanıyorum. Onu da iyice yaymalıyım. Dudağımın altına da, biraz da üstüne, tam şuraya. Pekala, şimdi kontrast için sarı kullanıyoruz. Elmacık kemiklerime biraz uyguluyorum. Çizdiğim siyah kısımların çevresine de. Sonra siyah kısımlara da biraz beyaz ekliyorum. Şimdi gözlerimi kapıyorum ve uzaylı gibi görünüyorum. Bu harika olacak. Ha? O ses de ne? Hı? Bu duvar süslerimden biri sadece. Aman tanrım, inanamıyorum. Ah, nihayet. Seni seviyorum, müthişsin. Tamam, hemen bir selfie çekmeliyim. Bir dakika. Şaka mı bu? Bu sadece makyaj. Ah, gerçek bir uzaylı olmadığına inanamıyorum. Neyse, sanırım makyajı çıkarma zamanı geldi. Bütün yeşil ve siyahı sil. Bunu çıkarmak fazla uzun sürmez. O çok tuhaf biri. Yani bilemiyorum. Ay. Evet, gerçekten tuhaf. İşte Chris geldi. Şu muhteşem saçlara bakın, ne çok saçı var. Az kalsın yakalanıyordum. Ben de felaket görünüyorum. Ah, bu hiç iyi değil. Benim makyaj malzemelerim nerede? Dönüşüme girmem lazım. Hem de ciddi bir şekilde. Süngerlerini hazırla. Fondöten zamanı. Bugün güzel kalın bir tabaka uygulayacağız. Ardından biraz ışıltı veriyoruz. Gözlerini kapat ve göz kapaklarının üstüne tamamen sür. Bolca kullanmaktan çekinme. Şimdi sırada renkler var. Biraz pembe mesela. Bu kesin tüm bakışları üstüne çeker.
Ama farı iyice dağıt. Ve alt tarafa da biraz sürmenin bir zararı olmaz. Şimdi biraz hızlanalım. Şu simlere bak. Şimdi işler kızışıyor. Oo, göster bakalım kendini. Gözlerim disko topu gibi oldu. Peki buna ne dersin? Gözlere son dokunuş yapmak için göz kalemi gibisi yok. Şimdi yüzümün geri kalanına dönüyorum. Alnı unutmuyoruz. Evet, yine iyice yayalım. Buradaki çizgilerin yumuşaması gerek. Ve yanakların da. Peki dudaklara ne geliyor? Dudak parlatıcısı tabii ki. Ve işte son halimiz. Öpücükler. <laughs> Çok çılgınca. Ne? Vay canına. Cheryl ne zamandan beri böyle görünmeye başladı? Ne haber? Uf. Ee, çok fena. Hey yüzüm. Bende de hiç şans yok. Bunlar benim için mi? Yüzünü biraz güldürebileceklerini düşündüm. Oh, peki. Bu harika bir gezi olacak. Bronzlaşmak için sabırsızlanıyorum. Üstelik birinci sınıftan bilet aldım. Sonra görüşürüz. Şu bavulu toplama işini artık bitireyim. Hepsini alayım. Şapkamı da alsam iyi olur. Bu ayakkabıları alamam. Hayatta olmaz. Bana gereken şey plaj terlikleri. Hmm, bir yerlerde var biliyorum. Ay fare! Terliklerimi mahvediyor. Geri ver şunu seni pis kemirgen. Ver dedim. Aa! Hadi git buradan. Güzel gitti. Hey bir dakika. Dahice bir fikrim var. Bu eski yağmur çizmelerimin burnunu kesiyorum. İşte aynen böyle. Şimdi de şuradan kesmem gerekiyor. Ve bitti. Oo, harika oldular. İşte yeni bir çift terliğim oldu. Harika. Al sana aptal fare. Şimdi plaj zamanı. Ah, çamaşır günü. Neyse ki yıkanacak fazla şey yok. Oh, kot pantolonum. Bunu çok seviyorum. Kesinlikle en sevdiğim pantolonum. İşte bu kadar. Birkaç giysi sadece. Hadi bakalım, fazla uzun sürmez herhalde. Saate bir bakayım. Burada oturup bekleyebilirim.
Vay canına, ne çok şey öğrendim. Evet, çamaşırların bitmesini bekliyorum. Ah, bitti. Seni sonra ararım. Tamam. İşte eteğim. Ne? Ne olmuş buna? Minicik olmuş. Hayır, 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 hayır. Bu olamaz. Ne olur en sevdiğim kot pantolonuma da bir şey olmuş olmasın. Ah, iyi görünüyor. Emin olmak için hemen bir deneyeceğim. Hadi üstüme olsana. İyice çekmeliyim sadece. Of, yararı yok. Bu da biraz çekmiş demek ki. En sevdiğim kot pantolonum mahvoldu. İnanamıyorum. Bu bütün günümü mahvetti. Neredeyse bana ihanet etmiş gibi geliyor. Tek suçum onu sevmekti. Bir dakika, belki bir şey yapabilirim. Ha, onu tersten giyiyorum. Bacakları giyip yukarıya çekiyorum. Sonra çekip tamamen giyiyorum. Evet, işe yaradı. Pantolonumu kandırdım resmen. Güle güle etek, artık sana ihtiyacım yok. Evet, en sevdiğim pantolonla bir gün daha. Hem de hala eskisi kadar iyi görünüyor. Nihayet güne başlayabileceğim. Biliyorum, ona öyle dediğine inanamıyorum. Hop, kaptım. <laughs> Uzak dur. Ay, tüh, başımız derde girecek. Yeter artık. Koridorda koşmanın yasak olduğunu biliyorsunuz. Velin hemen odama gelsin. Oh, bu fena oldu. Başını derde soktuğum için üzgünüm. Bir dakika, bir fikrim var. Yine bir makyaj dönüşümü zamanı. Şu bölgeye makyaj yaparak başlıyorum. Bu kuruması gereken su bazlı bir tutkal. Şu bölgeye de biraz sürüyorum. Bu sırada cildimi biraz geriyorum. Sonra kuruyunca cildim kırışmış gibi görünecek. Ağzımı ve burnumu da unutmayayım. Öbür yana da aynısını yapmalıyım. Yanağımı şişiriyorum. Ve işte bu da tamam. Şimdi göz kapaklarıma odaklanmalıyım. Ah, baksana ne kadar yaşlı görünüyorum. Ama dudaklarım hala genç duruyor. Onları da halletmeliyim. Şimdi sıra kaşlarımda. Onlara da biraz tutkal sürüyorum ve grileşmesini sağlıyorum. Kirpiklerime de aynısını yapıyorum. Şimdi biraz kapatıcı sürelim. Son olarak yaşlı kadın peruğu takıyorum. Ne düşünüyorsun? Anne gibi görünüyor muyum ya da büyük anne gibi? Merhaba öğretmenim, işte çağırdığınız büyük annem. Pekala, lütfen oturun. Şuraya otur büyük anne, ben dışarıda bekleyeceğim. Hmm, demek büyük annesisiniz. Bana bunu yollamışsınız. Aa, pekala, koridorda koşuyordu. Anladım. Daha fazla anlatmayın. Onunla kurallara uyması konusunda konuşacağım. Ha, çok işe yaradı. Aynen kandı. Evet, teşekkürler. Sen dünyanın en iyi arkadaşısın. Şimdi şu kırışık cildimi çıkarayım. Şuna bak, nasıl da soyuluyor.
Bir dakika. Hey! Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Çabuk kaç. Bu doğru adres gibi görünüyor. Aa, teslimat için geldiler herhalde. Buyurun kargonuz hanımefendi. Evet, paket gelmesine bayılıyorum, bu seferki Avustralya'dan. Şu kutuyu ıı, bir açayım da. Hadi bant, seni açmam gerek. Of, faydası yok. Aa, tabii ya, makası kullanacağım. Ah, işte böyle bantın ortasından yırtıyorum. Bütün bantı kesmeliyim. Nihayet kutuyu açabildim. Aa, olamaz. Makas bütün ceketi kesmiş. Hayır, tamamen mahvolmuş. Ne büyük bir hata. Ama belki de yapabileceğim bir şey vardır. Pekala, üzerime giyip duruma bir bakayım. Şimdi tekrar makas lazım. Zaten kesilmiş olan yerlerden kesmeye başlıyorum. İşte çepeçevre kesiyorum. Şimdi alt yarısını etek olarak kullanabilirim. Düğmeler onu yerli yerinde tutacak. İşte kısa bir ceketim ve bir eteğim oldu. Vay canına, müthiş görünüyor. Kesinlikle fotoğrafını çekmeliyim. Bu selfie'ler çok beğeni alacak. Evet, bu resmi kesinlikle yolluyorum. Ay, umarım beğenir. Beğendi ya, çok havalı olduğunu düşünüyor, evet. Bu muhteşem bilim partim için. O kadar heyecanlıyım ki çığlık atabilirim. Bilim partisi. Bilim partisi. Bilim partisi. Hey! Bilim partime gelmek ister misin? Aa, çok isterim. Cuma görüşürüz. Moleküllerim hazır mı? Umarım kıyafetim iyidir. Pekala. İçeri buyur. Oo, çok hoş görünüyorsun Brian. Başlayalım mı? Atomların bu kadar küçük ama bu kadar hızlı olduğunu kim bilebilirdi? Hey, denesek mi? Ve dök. Eğer ikiyi buraya koyarsan ve karışıma sülfür eklersen... Ah, rahatlamak için sabırsızlanıyorum. Bunu kesinlikle hak ettim. Pekala, mayomu giysem iyi olur. Ah hayır, mayom mahvolmuş. Tüh, orada çikolata olduğunu tamamen unutmuşum. Şimdi bunu giymemin imkanı yok. Ne yapacağım ben? Bir dakika. Günümü nasıl kurtaracağımı biliyorum sanırım.
Pekala, şapkamdaki kumaşı kullanacağım. Tamam, bayağı malzememiz var gibi görünüyor. Harika. Önce belime sarıyorum. Güzel, neredeyse bir etek gibi oldu. Çok hoş. Ama daha işim bitmedi. Bacaklarımın arasından geçiriyorum. Sonra attığım düğümün altından geçiriyorum. Sonra üst kenarı biraz kıvırıyorum. Ve bununla da sırtımda bir düğüm daha atıyorum. İşte. Bu onu yerli yerinde tutar. Tada! Yeni bir mayo yaptım. Nihayet biraz güneş alabileceğim. Sıvıyı da eksik etmeyeyim. Vay canına, ne müthiş bir mayo. Sen önüne baksana, yürü hadi. Gerçekten iyi bir mayo oldu bence. Ah, keşke uğraşacak bir şeyim olsaydı. Of aman neyse. Vay canına, bu ışıklandırma harika. Acaba sakız ne kadar uzayabilir? Epey uzadığı kesin. Of, çok sıkıldım. Aptal cuma akşamları. Bitsin artık. Neden arkadaşlarım beni sevmiyor? Bir dakika. İşleri kontrol altına alma vakti geldi. Ve işte bu şekilde. Parti vakti geldi tatlım. Gördün mü, herkes benimle parti yapmak ister. Cuma akşamlarını seviyorum. Cidden mi? İnsanların yapacak başka işi yok mu? Ben ezik değilim. Aslında ben bir dahiyim. Bunların hepsini kendim çözdüm. Çok teşekkür ederim. Bugün herkesin canına okurum. Beynin varken kimin arkadaşa ihtiyacı olur ki? Aç mısın Lili? Ev yapımı sushi ister misin? Güzel bir hanım için güzel çikolatalar. Burada kaç tane vardır acaba? Selam ufaklık. Bir bakalım. Bir hediye için daha yer var mı acaba? Gir şuraya. Ekstra ışıltının kimseye zararı olmaz. Ah, kendimi seviyorum. Evet, tam da düşündüğüm gibi. Hesaplamalarıma göre bu taş bana galibiyeti getirecek. Veya bu taş. İşte bunu düşünmek lazım. Bu oyun neden bu kadar zor ki? Belki yerine başka bir şey deneyebilirim.
Ah, sanırım buldum. İşte bu kadar. Senin sıran ezik. En büyük rakibin kendin olunca iki tarafı da oynamak zorunda kalıyorsun. Aferin diğer ben. Hmm. Ah, al bakalım. Geliyorum.